Benim bu kitap gibi beş kitap daha e, baskıya hazırdır. Sponsor arıyorum. Bakayım, maske düştü. Maske düştü, kime hitap ediyorum? Bakalım bu şiiri. Ve Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikten abone oluyorsun. Bakayım ben maske düştü nasıl hitap ediyorum. Maske düştü. Maske düştü. Kel göründü. Hainler tek tek seçildi. Yasallara hesap verdi. Dış güç ülkelere satılmış. Senaryo gibi yazarlar. Çorap gibi de örerler. Dünya huzurunu, dünya huzuru bozarlar. Düşünmezler mahşer günü. Cihan fani mekan değil. Aman düşmanlar dost değil. Domuz derisi post değil. Dünyanın sahibi Allah. Yalvarırım Yaratan'a. Huzur isterim dünyada. Sevgi isterim. Sevgi isterim. Saygı duydum hak hukuka. Ben de bir Allah kuluyum. Kısa ömüre değer mi? Satıyor musun, satıyorsun sen vatanı. Sen yakarsın ebedini. Karslı, Karslı Cemal Gökçe yazar.